Sevgili arkadaşlarım, hem ülkemizde hem kentimizde son günlerde yoğun bir süreç yaşanıyor. Bu sürece baktığımız zaman demokratik taleplerini ileten bir organizasyon var. Şunu net bir şekilde ifade etmekte fayda umuyorum, fayda görüyorum. Evet, bu sürece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bireyleri olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal şahsı değil, bireyler olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin duyarlı seçmenleri, üyeleri, yöneticileri olarak bu sürece destek verdik. Bu doğru. Ancak bu sürecin organizasyonu Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yapılmamıştır. Bunu kentte yaşayan tüm yurttaşlarımızın, tüm hemşehrilerimizin siz değerli basın mensupları aracılığıyla bilmesinde fayda vardır. Bu organizasyon Cumhuriyet Halk Partisi organizasyonu değildir. Bunu hemşehrilerimize ifade etmemiz lazım. Evet, buna Yalçın Kuşkan olarak, il başkanı olarak, milletvekilleri olarak, ilçe örgütleri olarak, yöneticiler olarak, üye olarak katıldınız mı? Katıldık. Türkiye'de ve ülkemizde demokratik talepler, doğru bulduğumuz demokratik talepler olduğu sürece biz buna katılır ve katkı veririz. Bu bir realite, bir gerçek. Bu bir tespit. Şu ana kadar size böyle bir tespit içerisinde bulunma gereğini duydum. Bunun dışında tabii Sayın Başbakan'ın açıklamalarındaki gaflar, pot kırmalar üst üste geldi. İki tane ayyaşın yaptığı yasa dedi. Arkasından eylem yapanlar için bir grup çapulcu ifadesini kullandı. Türkiye için bahtsız, Sayın Başbakan için çok şanssız açıklamalar olduğunu düşünüyoruz. Biz bu eylemdeki mesajların Taksim Gezi Parkı üzerinden yapılan son günlerdeki ve son yıllardaki hükümetin Sayın Başbakan'ın hiç kimseyi bu noktada takmam, hiç kimseyi bu noktada kale almam anlayışından, bireysel bir hegemonya kullanışından kaynaklandığını düşünüyoruz.
Başkanım, eylemler bu akşam da devam edecek. Hani görünen o ki yarın da devam edecek. Çünkü olaylar büyüdükçe eylemler de büyüyor. Sizce nereye gidiyor? Ne zamana kadar devam eder?
Şimdi umut ediyor ve diliyoruz ki, şimdi yaptığımız toplantının da amacı o, artık bu eylemlerin son bulması. Talep budur. Ha, bu eylemler son bulsun derken biz bu eylemlerin demokratik bölümünün karşısındayız. Hayır değiliz. Tabii ki insanlar demokratik tepkilerini gösterecektir. Biz bunu anlayışla da karşılarız, doğru da buluruz. Ama mesajın Sayın Başbakan'ın dışında hükümet nezdinde, kısmen Cumhurbaşkanlığı nezdinde alındığını düşünüyoruz. Bu nedenle biz kimseye sokağa çıkmayın, şöyle yapmayın, böyle yapmayın demiyoruz. Ama bir iletimiz var. İletimiz nedir? Umuyoruz, diliyoruz ki mesaj alınmıştır. Bundan sonra normal yaşamınıza dönünüz. Efendim bu akşam eylem yapar, yaparlar, yaparlar. Onu kenti ve ülkeyi yönetenlerin düşüneceği, göstereceği bir tasarruftur diye düşünüyorum.